Sedat amca günaydın.
Günaydın genç adam.
Tanıştırayım Merve.
Aa, seninki mi?
Bakacağız.
Ne istiyorsun?
Merve'ye hazır kart istiyorum.
Tamam.
Ama içinde on logo olacak.
Ne?
beş melodi olacak.
Ee?
iki Java oyunu olacak.
İki de Java oyunu mu?
altmış tane chat mesajı olacak.
Oo!
Ayrıca bir kısa mesajda bir kontör olacak.
Neler anlatıyorsun sen ya?
Bu saydıklarımın hepsi aynı kartta olacak.
Bunların hepsi bir arada. <laughs>
Ya Sedat amca, yap bir güzellik şu Merve için ya.
Mümkünatı yok genç adam.
Dediler özgür kız Ege'lerdeydin. O küçük çocuktan sen bir haber miydin? Alsaya Merve'ye genç hazır karttan, içinde de olsaya saydıklarından, gel ona da ona da genç hazır kart verelim. Bize hareket gerek, gençlik bu demek. Bu demek, bu demek bize bu paket gerek, gençlik bu demek.
Yoksa istediğin kart bu mu?
Aynen öyle. Ne oldu ya?
Velin gelsin.
Sedat abi şu an tatildeyiz. Ne velisi ya?
Sedat Bey, ben kendim alsam olur mu?
Aa, oldu o zaman.
Vallahi benim bittiğim an şu andır Sedat abi. Bitirdin beni Sedat abi.
Halı bizim işimiz, dünyada yok eşimiz. Allah Allah. Gel Merinos alalım, şenlensin evlerimiz. Allah Allah.
Merinos. Tercih sizin.
Bütün çeşitleri aldın mı yanına?
Sorulur mu?
Emin misin?
Sen bana güvenmiyor musun? Hı?
Yok canım.
Bak o zaman, gösterdi mi? Maestro Fantasia, Metro, Kokostar Rocco, Hobi, Link, içim.
Tamam anladık, hazırsın.
Taze sütlü dondurma keyfi esas şimdi başlıyor. Ülker Türkiye'ye golf dondurmayı sunuyor. Ülker Golf.
Yemek yapmak artık çok kolay. Zevkli ve pratik. Birbirinden nefis yemekleri kendiniz pişirin. Muhteşem tatlılar yapın. En kolay anlaşılan tarifler, en lezzetli ve gösterişli yemekler. Çorbalar, tatlılar, salatalar. Magazin, sanat ve kitap dünyası. Hepsi yemek zevkinde. Yeni sayı çıktı. Bayilerde. Tükenmeden alın.
Benzersiz Calgonit Powerball gücüyle mükemmel temizlik.
Merhaba. Powerball testine ne dersiniz?
Powerball testi mi?
Hmm, fırında makarna nefis. Ama temizlemesi çok zor. Şimdi Calgonit Powerball'la bu Pyrex ön yıkamasız tertemiz olacak.
Ön yıkamasız imkansız. Hem de benim deterjanımla.
Yeni Calgonit üçü bir arada, eşsiz Powerball teknolojisiyle en zor lekeleri bile yüzde yüz temizler, mükemmel parlaklık sağlar.
Yakından bakın.
İnanmıyorum, tertemiz olmuş.
Yeni Calgonit üçü bir aradanın tartışılmaz gücü tüm zor lekelerde etkili.
Ben bunu alırım.
Herkes nerede? Herkes evde. Tüm yıldızlar, gişe rekorları kıran filmler Ora Ev Sineması'yla şimdi evinizde. D V D player ve beş artı bir ses düzeni Ora Ev Sineması'nda bir arada. Seans yok, beklemek yok, bilet yok. Mükemmel ses kalitesi, etkileyici efektler var. Ev ortamında, sinema kalitesinde görüntü Ora Ev Sineması'nda. Ora Ev Sineması, İhlas mağazası gördüğünüz her yerde.
Anneler, babalar, çocuklar. Tecvidli Kur'an okuma, namaz öğrenme V C D seti ile başaracaksınız. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i yüzünden usulüne uygun tecvid kurallarına göre okuyacaksınız. Talim Terbiye Kurulu'ndan okullara ve Kur'an kurslarına tavsiyeli tecvidli Kur'an okuma, namaz öğrenme V C D seti ile hem Kur'an-ı Kerim'i okumayı öğrenecek hem de tüm namazları kılmayı, namaz sure ve dualarını kolayca öğreneceksiniz. Tecvidli Kur'an okuma, namaz öğrenme V C D seti on V C D ve bir de kitapçıktan ibaret. Ayrıca yanında bir Müslümanın bir yıl içinde yapması gerekenlerin anlatıldığı Müslümanın üç yüz altmış beş günü filmi hediye. Hemen arayın, adresinize teslim edelim. Sadece yirmi beş milyon lira. Atak Organizasyon. sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz iki altmış iki elli beş.
Pantene Güzellik Yolculuğu bir dönüşüm kampıydı. Kamptayken hem ben hem saçlarım bayağı değiştik. Zayıftı önceleri saçlarım. Eski şampuanımdan sonra Pantene'in etkisi inanılmazdı. Sonic tarakla ölçtük sonra. Saçlarım on günde dört kat güçlenmiş. Dönüşüm. Saçımın gücü Pantene'den, benim gücüm saçımdan geliyor. İşte beni Pantene kadın yapan bu. Siz de Pantene'le kendi güzellik yolculuğunuza çıkın. Gücünüzü keşfedin.
Pantene, sağlıktan gelen güzellik.